Bura biterse gününde yetiştireceğiz. Bitmezse gecikeceğiz. Tabii ki bu projenin 2014 Şubat'tı fakat çok öne çekildi. Şu anda bizim bizden istediği bakanlığımızın Eylül ayı itibariyle her işinin bitmesi. Her iş bitti derken de sadece bizim inşaat grubu olarak değil, bizden sonra iki müteahhit daha var. Alarko ve İtalyan Ansaldo bir adının biri elektromekaniği, biri de sinyali yapmak üzere. Yani burada 4 firma çalışacak. Bizim bitirdiğimiz noktaya onlar giriyor hemen. Çünkü elektrik de ayrı bir kalemdir. Sinyal de öyledir. Şimdi şu karşıda gördüğünüz kırmızı çekili olan yerden sonrası top down dediğimiz yukarıdan aşağıya açılan bir inşaat metodu arkadaşlar. Bu projeye başlayıncaya kadar benim de bir deneyimim yoktu. Yani biz de burada öğrendik. Daha önce yukarıdan aşağıya yapmak inşaatı bize ters gelen bir metottu. Ama evet hocam, yani valla sağ olsun bu proje sayesinde hatta Yavuz Bey'in çok büyük katkısı vardır.
Biz de Japonya'da öğrendik.
İlk kendisi İstanbul metrosunu bizim Gülermak Doğuş'un değil mi gezdiniz? Oradaki fotoğraflarda anlatarak öğrendik. Daha sonra da sistemin içine girdik. Bu işin hız için gerekli olan bir sistem. Yukarıdan aşağıya inşa ediyorsun. Öncelikle dış duvarları çakıyorsun. Makinaları var. Perde duvar şeklinde iniyor. Daha sonra şu üst betonu döktükten sonra kepçelerle içine girip kazıp döşeme döşeme dökerek aşağı iniyorsunuz arkadaş. Yani görürseniz daha çok iyi anlarsınız ama şu anda belki hani hayal edemeyebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonraki sistemlerde temin aç kapalar gibi. Yine fore kazıklar çakılıyor arkadaşlar. Fore kazıklar çakıldıktan sonra ankrajlar çakılıyor, emniyete alınıyor ve demek ki kazıya başlanıyor. Kazı da kademe kademe. Bakın o gördüğünüz çelik kirişler, yatay kirişler var ya, göğüsleme kirişi diyoruz. Orada betondu, burada çelikti. Çelik olmasının sebebi ise betonun kalıp alma süresi çok uzun süre olduğu için biraz maliyetine katlanıp komple çeliğe çevirdik arkadaşlar biz burayı. Ve bu şekilde 6 ay gibi bir sürede buraya getirdik. Uğur, doğru mu süre? 6 ay gibi, yani çok hızlı. Yaklaşık bu projenin, yani bu istasyonun tek başına yapımı 22 ay arkadaşlar. Ama inşallah 12 ay gibi bir sürede hiçbir şeysi kalmayacak. Yani Nisan ayında veya Mayıs ayında biz bunu finişlendirmeyi düşünüyoruz. Ve bitireceğiz. Şimdi şartlara göre her zaman önlem alıyoruz arkadaşlar. Şu anda bir temel hazırlığımız var. Bir gideceğiz şimdi, içeride temel hazırlığımız var. Dün bir peron platformu döktük. Şu gördüğünüz yanlarda perde döktük. Bak kalıbı şu anda üzerinde çalışan arkadaşlar. Kalıbın üzeri şeydir, brandalıdır. Betonu koruyoruz.
Daha da soğuk ve don görürsek ısımaklarımız da hazır arkadaşlar. Çadırlayıp brandalayıp ısıyla alttan ve üstten koruyarak beton döküyoruz. Yani şu anda eksi 15'lere kadar beton dökebiliyoruz arkadaşlar. Beton geldiği sürece sıkıntı yok.